Öldü. Ben senin yolundan çekileceğim Emrah. Ama sen bunu asla anlatmayacaksın. Hadi abla. Hadi. ne yapıyorsun? Yapma! Ben seni seviyorum. Bütün varlığımla. Anne seni çok seviyorum. Beni bulacağını biliyordum. Biliyordum bunu. Uyanık mısın? Evet. Nasılsın? Seni düşünüyordum. Kabus gördüm. Bahçeye çıktım. Seni aramak istedim. Orada bekle. Geliyorum. Çok şirin görünüyorsun. <laughs> ya aptallık ettim bu halde size me sana mesaj atarak. <laughs> şey, ben biraz tedirginim birileri görecek diye. Ya kim görecek gel? <laughs> Delilik bu. Dillik mi? Ya aşk dediğin şey zaten iki kişilik delilik değil mi? Nasıl biraz daha iyi misin? Hı. Yarın beraberiz değil mi? Buluşuyoruz. Babamı ikna etmek için çiçeklerine numaralar çevirdik bir bilsen. <laughs> Hı. Ben hayatımın sonuna kadar seni hep böyle kollarımda sarmak istiyorum. Ben de hayatımın sonuna kadar böyle kalabilirim. Keşke bu an hiç bitmesin. <laughs> Alo Ömer. Uyandırdın mı? Yok. Dinliyorum. Ee, sen. Sesin e, dışarıdaymışsın gibi geliyor. Evet. Dışarıdayım. Bir sorun mu var? Kapının önündeyim hatta. Geleyim mi? Ben bir sorun... Sorun. Sorun. Sorun yok. Yarın görüşürüz. 이게 제 Gülfem. Yazmaktan başka yol bulamadım. Manevi babam bildiğim Enver Bey'in varlığı... ...yıllar önce senden uzaklaşmama neden olmuştu. Ama bu kez... ...senden uzaklaşmama neden olan duygularım. Şunu bilmeni isterim. Sen benim için her zaman özel ve değerlisin. Ama artık seninle olabilmeme imkan yok. Ne ilginç. İlk sen fark etmiştin. Benim anlamam ve emin olmam zaman aldı. Evet. Keşke aşkım. İlişkimizde en büyük engel olarak konu gördün hep. Şimdi evlendiği için engelin kalktığını düşünüyor olabilirsin. Ama yediliyorsun. Kalbimde onunla olduğu sürece ve sana ve de başka bir kadına.